Bölüm 8. Güneş Festivalleri. Güneşe tapınmanın önemi ve dünyanın ilkel sakinleri üzerindeki yaygın etkisi nedeniyle, birçok ülkede güneş tanrısı onuruna, izleri günümüze kadar değiştirilmiş bir şekilde ulaşan büyük festivaller ve ayrıntılı törenler düzenlenmiştir. En önemli dini bayram günlerimiz aslında eski güneş festivallerinden geriye kalanlardır. Yılda iki kez güneş görünüşte rotasını değiştirir. Kış ortasında yolunun en alçak noktasına ulaştıktan sonra geri döner ve gökyüzünü tırmanmaya başlar. Yaz ortasında, tersine, ulaştığı en yüksek noktaya ulaştıktan sonra, güneş bir kez daha geri döner ve gökkubbenin yamaçlarından aşağı iner gibi görünür. Güneşin yıllık seyrini belirleyen bu iki dönem, yani kış ve yaz gündönümleri, eskiler tarafından son derece önemli görülmüş ve antik dünyanın her yerinde görkem ve törenle kutlanan büyük ulusal festivallere yol açmıştır. Kış gündönümü bayramında insanlar, her şeye gücü yeten güneşin dönüşüne tanıklık etmekten duydukları mutluluğu ifade ederlerdi. Grönland sakinleri için bu, av mevsiminin erken dönüşü anlamına geliyordu ve tüm uluslar bunu baharın ve hasadın yaklaştığının ve kış mevsiminin durgun yaşamının sona erdiğinin bir işareti olarak görüyordu. Birçok ülkede bu festival mevsimi, Yole ya da Yule olarak bilinirdi. Bu kelime bugün bile bazı dillerde güneş anlamına gelen Hiaul ya da Hul kelimesinden gelmektedir. Tekerlek kelimesini de buradan alırız ve tekerlek güneşin eski sembollerinden biridir. Tekerlek kolları güneş ışınlarını temsil eder. Daha sonra göreceğimiz gibi, bu sembol büyük güneş festivallerinden birinde öne çıkan bir özellikti. Procopius, Thule adamlarının 35 günlük gecenin ardından yaklaşan güneşi görebilmek için kış gündönümünde dağların tepelerine nasıl tırmandıklarını anlatır. Sonra da en kutsal bayramlarını kutlarlardı. Plutarkos, Mısır'ın güneş festivallerinden bahsederken, kış gündönümünde kutsal ineği tapınağın etrafında 7 kez alay halinde dolaştırırlar, buna Osiris'i arama derler, yılın o mevsimi güneşin sıcaklığına en çok ihtiyaç duyulan mevsimdir, der. Çin'de, Pekin'deki Büyük Güneş Tapınağı kış gündönümüne yöneliktir ve Çin'deki tüm devlet ayinlerinin en önemlisi kış gündönümü kurbanı olan 21 Aralık'ta burada gerçekleşir. Günümüzde bir dizi Hristiyan dini töreni ve bayramı belirgin bir şekilde güneş kökenlidir. Bu bayram günleri arasında Noel de dikkat çekicidir. Taylor, güneş tanrısı Mitra'ya tapınmayla bağlantılı olarak 25 Aralık'ta 8 Kal.
Van, kutlanan Roma kış gündönümü, bu özel biçimiyle MS 273 civarında Aurelian tarafından başlatılmış gibi görünmektedir ve bu festival, fethedilmemiş güneşin doğum günü şeklindeki uygun adını bugüne borçludur, der. Tarihsel olarak haklı olmasa da sembolik olarak tam bir uygunlukla bugün, 4. yüzyılda genel olarak tanıtıldığı anlaşılan Batı Kilisesi'nde benimsenmiş ve zamanla İsa'nın doğumunun ciddi yıl dönümü olan Noel günü olarak Doğu Kilisesi'ne geçmiştir. Tarihsel olarak hiçbir geçerli ve hatta tutarlı erken dönem Hristiyan geleneği bunu doğrulamamaktadır. Kilisenin ilk ileri gelenlerinden birçoğu yazılarında bu bayramın güneş karakterini ortaya koymaktadır. Augustus ve Gregory, doğumu takip eden parlayan ışık ve azalan karanlık hakkında konuşmuşlar ve Büyük Leo bir vaazında Noel gününün Mesih'in doğumu için değil, yeni güneşin doğuşu için onurlandırılması gerektiği fikrini kınamıştır. Büyük bayramın güneş kökenli olduğu Avrupa'da şenlik ateşleri, güle kütüğünün yakılması ve Noel ayinindeki Sol Novus Oritur ilahisiyle kanıtlanmıştır. Pagan dönemlerinde büyük güneş festivallerinde güneşe sunulan kurbanlar bile Paskalya'da sunduğumuz bir kuzu ve Noel'de sunduğumuz bir öküz kurbanında hayat bulmaktadır. Noel ağacının ışıklandırılması, güneşe Tanrı'yı hayata döndüren ışıktan başka bir şey değildir ve eski zamanlarda güneşin onuruna yapılan ve Perslerin kutsal sunaklarına ışığın ve yaşamın efendisine şükran sunusu olarak konulan mısır ve meyveden oluşan festival pastaları, prototiplerini Noel sevinç şölenlerimizde tahtayı süsleyen erik pudinginde bulur. Dolayısıyla Noel, eski putperestlerin kış gündönümü kutlamalarından başka bir şey değildir. Güneşin rotasında bir dönüm noktasına ve hayat veren kürenin azalan gün ışığı saatleriyle yolculuğunun sonuna ulaştığı ve her gün daha fazla sıcaklık ve ışık getiren bir rotaya geri döndüğü için sevinme bayramıdır. Kış gündönümünde kutlanan Güneşli Noel Festivali kadar önemli olan bir diğer şey de Avrupa'nın her yerinde kabul gören Büyük Yaz Gündönümü kutlamasıydı. Bu her şeyden önce bir ateş festivaliydi, çünkü törenlerde tepelerde devasa şenlik ateşleri yakılır, alevlerin arasından atlanır ve tepelerin zirvelerinden güneşin göklerdeki alçalan rotasını gösteren alevli ateş tekerlekleri yuvarlanırdı. Taylor'a göre bu eski ayinler Hristiyan ileminde kendilerini Aziz John'un arifesine bağlamıştır. Öyle görünüyor ki, kış ortası festivalini doğuşa uyarlayan aynı sembolizm silsilesi, yaz ortası festivalinin vaftizci Yahya'ya adanmasını, onun o artmalı, ama ben azalmalıyım sözlerine açık bir imada bulunarak önermiş olabilir. Durandus, Vaftizci Yahya Bayramı ayinlerinden bahsederken, tepelerden aşağıya ateş tekerlekleri yuvarlamak gibi tuhaf bir geleneğin hüküm sürdüğünü söyler. Bu uygulama Fransa'da yaygındı ve birçok Kuzey Almanya örneği kayıtlarda mevcuttur. Aşağıda 1823 yılında Moselle'deki Konz'da gerçekleşen bu şenliklerden birinin Grimm tarafından anlatılan öyküsü yer almaktadır.
Her ev Stromberg'in tepesine bir demet saman bırakır, erkekler ve delikanlılar akşama doğru burada toplanır, kadınlar ve kızlar ise Burbacher çeşmesinin etrafında toplanır. Büyük bir çarkın etrafı samanla öyle bir şekilde bağlanır ki, tek bir tahta parçası bile görünmez, çarkın ortasından sağlam bir sırık geçirilir ve çarkı yönlendirecek kişiler, her iki yanında 3'er metre çıkıntı yapan sırığın uçlarından tutarlar. Samanın geri kalanı çok sayıda küçük meşaleye dönüştürülür. Sierk Belediye Başkanı'nın, eski geleneklere göre bu vesileyle bir sepet kiraz alır, işaretiyle tekerlek bir meşaleyle tutuşturulur ve hızla harekete geçirilir. Herkes alkışlar ve meşaleleri havada sallar. Adamların bir kısmı yukarıda kalır, diğerleri yanan tekerleği Moselle inerken tepeden aşağı takip eder. Çoğunlukla nehre ulaşmadan söner, ancak suya değdiği anda yanarsa, bu iyi bir bağbozumunun kehaneti olarak kabul edilir ve Konz halkı çevredeki üzüm bağlarından beyaz şarap vergisi alma hakkına sahiptir. Çark kadın seyircilerin önünden geçerken onlar sevinç çığlıkları atar, tepelerdeki erkekler cevap verir ve nehrin kıyısında toplanan komşu köylerden insanlar seslerini genel lübileye karıştırır. Aziz John Ateşi kutlamaları ile Indra'nın yaz ortası şeytanlarıyla mücadelesini anlatan Vedik efsane arasında çarpıcı bir benzerlik vardır. Bu efsanede, diyor ki Ari, İblis Vritra güneş çarkını ve cennetin hazinelerini ele geçirmiş, kadınları ele geçirmiş, onları mağarasında tutsak etmiş ve Indra tutsakları serbest bırakıp laneti kaldırana kadar suları lanetlemiştir. Törenin önemi, içine giren ayrıntılarda yatmaktadır ve bu ayrıntıların anahtarı bir Vedik ilahiden alınan aşağıdaki pasajda bulunmaktadır. Seninle birleşti, ey Indu, Soma, Indra hemen yüce dağın tepesinde duran güneşin çarkını kuvvetle aşağı çekti ve tüm yaşamın kaynağı büyük Skatır'dan gizlendi. Dolayısıyla Alman geleneğinin, eski Hinduların kutsal kitaplarında tasvir edilen büyük element savaşının dramatik bir tasvirinden başka bir şey olmadığı görülmektedir. Tepedeki ateş çarkı, Bulut Dağı'nın tepesinde duran güneşi temsil eder. Hem tekerlek hem de güneş öne çıktıkları konumlarından iner ve sönerler, tekerlek tepenin dibindeki derenin suları tarafından, güneş ise bulut denizi tarafından söndürülür. Çekişme ve savaş unsurları sahneye girer. İnen tekerlek, meşaleler sallayan bir erkek kalabalığı tarafından su kenarına kadar takip edilir. Indra ve askerleri İblis Vritra'nın ordusuna karşı başarılı bir savaş yürütür. Kadınların törenlerin dışında tutulması bir savaş fikrini vurgular, çünkü onların görevi sadece savaşı seyirci olarak izlemek ve galipleri alkışlamaktır.
Bu yanan tekerlek ayiniyle ilişkilendirilen bir başka kavram da, tekerlek alçalarak onlardan uzaklaştıkça, bir talih çarkını sembolize ettiği ve insanların kötü şansının yuvarlanarak uzaklaştığı ve bunun da büyük bir sevincin işareti olduğudur. Bu tekerleğin iniş töreni eskiden İngiltere'nin Norwich kentinde vaftizci Aziz John gününü kutlanırdı ve bugün bile İrlanda'daki tepelerde, güneşe tapınma ritüelinin bir parçası olarak Baal ateşlerinin yakıldığı eski pagan uygulamasına göre büyük şenlik ateşleri yakmak bir gelenektir. Bu ateşlerin etrafında köylüler dans eder ve ateş azaldığında, yıl boyunca onlara iyi şans getirmesi için çocukları korların üzerinden geçirmek adettendir. Bu, eski zamanlarda Baal ve Moloch'a tapanların uyguladığı, zalim ve doyumsuz tanrının ayaklarının dibinde yanan ateşten çocukları geçirme geleneğine benzer. İrlanda'da ayrıca yaz gündönümünde güneşin dönüm noktasını kutlayan Yaz Ortası Festivali ile bağlantılı olarak, karakteri dinsel ve kökeni güneş olan garip bir dans da yapılırdı. Yunanlılar buna ateş anlamına gelen pur kelimesinden gelen Pirhik dansı adını vermiş ve en eski zamanlardan beri uygulamışlardır. Dansın özelliği, dansçıların bir yılanın kıvrımlarını taklit ederek uzun bir sıra halinde dönmeleri nedeniyle yılansı bir karaktere sahip olmasıydı. İrlanda'da dans aynı özelliklere sahipti ve dansın ezoterik anlamı kaybolmuş olsa da, büyük olasılıkla güneşin seyrini simgeleyen mistik bir ayindi. Çünkü dansçılar her zaman doğudan batıya doğru daire çizerlerdi. Galler'de yaz ortası arifesinde şenlik ateşi yakma geleneği birçok köyde hala sürdürülmektedir ve köylüler bu ateşlerin etrafında toplanarak dans eder ve alevlerin arasından atlarlar. Alevlerin arasından sıçramanın kötü ruhları uzaklaştırdığı, hastalıkları önlediği ve iyi şans getirdiği düşünülür. Şenlik ateşi töreninin eski güneş tapınmasıyla olan bağlantısı tartışılmazdır. Bu uygulama neredeyse tüm Avrupa ulusları arasında yaygındı ve çok uzak olmayan zamanlarda Norveç'ten Akdeniz kıyılarına kadar Aziz John'un ateşlerinin parıltısı görülmüş olabilir. Britanya'da Baal ateşi geleneği hala korunmaktadır ve köylüler bayram kıyafetleriyle bütün gece ateşin etrafında dans ederler. Gece yarısından önce 9 Aziz John ateşinin etrafında dans eden genç kızın yıl içinde evleneceğinden emin olunduğu söylenir. Birçok kilisede kutsal ateşi yakmak için pederin kendisi sancak ve haçla tören alayına katılır ve festivalle bağlantılı tüm eski batıl inançlar hız kesmeden yaşatılır. İskandinavlar, yaz ortası geldiğinde güneş tanrıları Balder'in öldüğüne inanır ve onu yeraltı dünyasına giderken aydınlatmak için çam dallarından parlak ateşler yakarlardı ve 6 ay sonra kış gündönümünde yeniden hayata döndüğünde ve onları selamlamak için ata bindiğinde, güle kütüğünü yakarlar ve yukarı doğru gidişini aydınlatmak için köknar ağaçlarına ışıklar asarlardı.
Frazer bize eğrelti otu tohumu, meşe ve ökse otunun kış ve yaz gündönümlerinde kutlanan güneş festivalleriyle nasıl yakından ilişkili semboller olduğunu anlatır. Halk arasında yaz ortası arifesinde altın ya da ateş gibi çiçek açtığı varsayılan muhteşem eğrelti otu tohumunu toplamak için iki büyük gün, yaz ortası arifesi ve Noel, yani iki gün dönümüdür. Eğrelti otu tohumunun ateşli yönünü birincil, altın yönünü ise ikincil ve türevsel olarak görmeye yönlendiriliyoruz. Aslında eğrelti otu tohumu, yaz ve kış gündönümü olmak üzere iki dönüm noktasında güneşin ateşinin bir yayılımı gibi görünmektedir. Bu görüş, bir avcının yaz ortası günü öğlen vakti güneşe ateş ederek eğrelti otu tohumu elde ettiği söylenen bir Alman hikayesiyle doğrulanmaktadır. 3 damla kan yere düşmüş ve avcı bu kan damlalarını beyaz bir bezin içinde yakalamıştır ve bu kan damlaları eğrelti otu tohumudur. Burada kan açıkça güneşin kanıdır ve eğrelti otu tohumu bu şekilde doğrudan türetilmiştir. Böylece eğrelti otu tohumunun altın olduğu kesin olarak kabul edilebilir çünkü güneşin altın ateşinin bir yayılımı olduğuna inanılır. Eğrelti otu tohumu gibi, ökse otu da yaz ortasında ya da Noel'de, yani yaz ve kış gündönümünde toplanır ve eğrelti otu tohumu gibi, yeryüzündeki hazineleri ortaya çıkarma gücüne sahip olduğu varsayılır. Şimdi eğer ökse otu altını keşfediyorsa, altın dal karakterinde olabilir ve eğer gündönümlerinde toplanıyorsa, altın dalın da altın eğrelti otu tohumu gibi güneşin ateşinin bir yayılımı olması gerekmez mi? İlkel Aryanlar muhtemelen yaz ortası şenlik ateşlerini güneş tılsımı olarak, yani güneşe taze ateş sağlama niyetiyle yakarlardı. Ancak ateş her zaman meşe odununun sürtünmesiyle ortaya çıktığından, ilkel Aryanlara güneşin kutsal meşede bulunan ateşten periyodik olarak işe alındığı görünmüş olmalıdır. Başka bir deyişle, meşe ona zaman zaman güneşi beslemek için çekilen ateşin orijinal deposu ya da rezervuarı gibi görünmüş olmalıdır. Dolayısıyla ökse otunun güneşin ateşinin bir yayılımı olduğunu söylemek yerine, güneşin ateşinin ökse otunun bir yayılımı olarak görüldüğünü söylemek daha doğru olmalıdır. Hristiyanların Paskalya Bayramı da güneşle ilgili özelliklere sahiptir. Proctor, Paskalya sözcüğü, diyor, gerçek kökeninde doğu sözcüğü kadar güneş hareketleriyle yakından ilgilidir ve güneşin Paskalya sabahı doğarken dans ettiği düşüncesi bugün batıl inançlı insanlar tarafından sıkı sıkıya inanılmaktadır. Saksonya ve Brandenburg'da köylüler, İngiliz atalarımızın yaptığı gibi, güneşin üç neşeli sıçrayışına tanık olmak için Paskalya günü şafaktan önce hala tepelere tırmanmaktadır.
Taylor bize Roma Kilisesi tarafından Paskalya töreni olarak kabul edilen yeni ateşin güneş ayinine, Paskalya arifesindeki ciddi sokağa çıkma yasağı ve yeni kutsal ateşin törenle vurulmasıyla Avrupa'da hala tanık olunabileceğini söyler. Eski İrlandalıların iki büyük bayramı La Bealtaine, yani Baal ateşlerinin yakıldığı ve güneş için kutsal olan Mayıs günü ve La Samna, yani ay için kutsal olan Kasım arifesiydi. Mayıs festivali en önemlisiydi, çünkü o zaman Druidler güneş tanrısı Baal'ın ateşini yakarlardı ve bu festivaldeki törenin bir kısmı, iki ateşle çevrili dar bir patikada sığırları sürmek, onları bir meşalenin aleviyle yakmak ve bazen de kanlarını akıtmaktan ibaretti. Kan daha sonra güneş tanrısına kurban olarak sunulurdu. Plutarkhos, Mısırlılar arasında güneşin onuruna çeşitli festivaller düzenlendiğini anlatır. Her ayın dördüncü günü bir güneş kurbanı kesilirdi ve tanrı o kadar önemliydi ki, adak olarak günde 3 kez tütsü yakarlardı. İlk doğuşunda reçine, meridyendeyken mür ve gün batımında kupi adı verilen bir karışım. Epipi'nin 30. gününde, güneş ve ayın dünya ile aynı doğru çizgide olduğu varsayılan, Horus'un gözlerinin doğum günü olarak adlandırılan güneş onuruna bir festival düzenlenirdi. Faufi'nin 22. gününde, sonbahar ekinoksundan sonra, Plutarkos'a göre güneşin sopalarının doğuşu adını verdikleri benzer bir tören yapılırdı. Bu da güneşin o sırada dünyadan uzaklaştığını ve ışığı gittikçe zayıfladığı için onu destekleyecek bir sopaya ihtiyaç duyduğunu ima ediyordu. Mısır yılının en önemli tarihi, yaz gündönümünü ama özellikle de bereketli Nil'in yükselişini işaret eden Haziran ayının 20. günüydü. Bu Mısır'da yeni yıl günüydü. Ancak Mısırlıların en büyük güneş festivali Osiris Festivali'ydi ve bu etkinliğin özelliği kutsal öküz Apis'in göründüğü geçit töreniydi. Bu festivalin aşağıdaki tasviri Abbe Banier'in Mythologie and Fables adlı eserinden alınmıştır. Rahiplerin büyük bir özenle besledikleri ve tüm Mısır'ın büyük saygı duyduğu öküze bir tanrı gözüyle bakılırdı. Bu batıl inanca biraz itibar kazandırmak için onun Osiris'in ruhunu temsil ettiğini söylediler. Herodot bize bu öküzün tüm vücudunun siyah olduğunu ve alnında kare şeklinde beyaz bir işaret bulunduğunu söyler. Sırtında kartal figürü, dilinin altında böcek şeklinde bir düğüm, kuyruğunda çift kıllar ve Plinius'a göre sağ tarafında hilale benzeyen beyaz bir işaret olmalıydı. Porfiri, tüm bu işaretlerin Apis öküzünün kutsandığı güneş ve aya atıfta bulunduğunu, genel olarak vücudunun rengi olan siyah kılların güneşin bedenler üzerindeki kavurucu etkisini temsil ettiğini, alnındaki beyaz lekenin ve yan tarafında taşıdığı hilalin ayın sembolleri olduğunu söyler. Kartal ve böcek de güneşin sembolleriydi. Apis Festivali 7 gün sürdü. İnsanlar onu bulunduğu yerden getirmek için kalabalıklar halinde gider, rahipler tören alayına öncülük eder ve herkes onu evine kabul etmek isterdi.
Osiris Festivali'nin yapıldığı gün rahipler öküz Apis'i Nil kıyısına götürdüler ve büyük bir törenle boğdular. Daha sonra mumyalanmış ve Memphis'te defnedilmiş. Ölümünden sonra halk sanki Osiris şimdi ölmüş gibi yas tuttu ve ağıt yaktı. Rahipler, Mısır'da en derin yasın işareti olan saçlarını kestiler ve bu yas, aynı işaretlerle bir öncekine benzeyen başka bir öküz ortaya çıkana kadar sürdü. O zaman prensin kendisi ölümden dirilmiş gibi eğlenmeye başladılar. Mısırlıların Apis öküzüyle ilgili batıl inançları aşırıya kaçmıştı. Onu bir tanrı olarak onurlandırır ve bir kahin olarak ona danışırlardı. Kendisine sunulan yiyeceği aldığında bu olumlu bir yanıttı ve bunu reddetmesi kötü bir kehanet olarak görülürdü. Yunanistan'da güneş tanrısı Phobos Apollo onuruna düzenlenen pek çok güneş festivali vardı. Sparta'da Ağustos ayında Karnia olarak bilinen yıllık bir festival düzenlenirdi. Bu, amacı korkunç tanrıyı yatıştırmak olan dini bir törendi. Bu festival Kirene'de, Rodos ve Sicilya adalarında ve Aşağı İtalya'daki Yunan şehirlerinin çoğunda kutlanırdı. Eylül ayında güneş tanrısına savaşta yardım etmesi için yakarılan bir festival kutlanır ve Ekim ayında ilk meyveler kurban olarak sunulurdu. Atina'da Minotaur'a kurban olarak Girit'e gönderilen genç kız ve delikanlıların anısına her yıl Mayıs ayında bir festival düzenlenirdi. Tebe'de Apollon İsmenius onuruna her 8. yılda bir düzenlenen ve Dapeporea adı verilen bir festival vardı. Bu kutlamada çelenklerle asılmış zeytin dalları ve güneş, ay ve yıldız temsilleri, festivalin bir özelliği olan geçit töreninde taşınırdı. Apollon'un unvanlarından biri olan Hyacinthus onuruna Sparta'da her yıl Temmuz ayında kutlanan ve 9 gün süren bir festival düzenlenirdi. Ağıtlarla başlar, ancak sevinç ve mutluluk ifadeleriyle sona ererdi. Güneş tanrısı Apollon'un onuruna Atina'da Mayıs ayında hasat ürününü kutlamak için Targelia adlı bir festival düzenlenirdi. Ağustos ayında Atinalılar Metageitnia adı verilen benzer bir festivali kutlarlardı. Bu kutlamalar ve festivaller eski Yunanlılar arasında güneşe tapınmanın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Perulular arasında yıl boyunca büyük bir ihtişam ve gösteriyle kutlanan 4 önemli güneş festivali vardı. Bunların başında Haziran ayına denk gelen kış gündönümü gelirdi. Bu, azalan ve büyüyen güneşin festivaliydi. 9 gün sürer, ilk 3 gün oruç tutulurdu. Büyük günün sabahında imparatorun kendisi baş rahip olarak görev yapar ve tüm halk şafak vakti yüce tanrı güneşin gelişini beklemek üzere meydanda toplanırdı.
Onu gören kalabalıktan büyük bir sevinç çığlığı yükseldi, gün küresine öpücükler attılar ve secdeye kapandılar. Daha sonra baş rahip güneş tanrısına bir kadeh sundu, kadehten kendisi içti ve ardından güneşin birleşme eylemi olarak mahiyetine verdi. Daha sonra herkes siyah bir lamanın kurban edildiği ve bağırsaklarının gelecek yılı etkileyecek alametler için dikkatle incelendiği güneş tapınağına yürürdü. Daha sonra sunakta bir aynadan gelen güneş ışınlarının odaklanmasıyla elde edilen bir ateş yakılır ve bu ateşten şehirdeki tüm güneş tapınaklarına ateş gönderilirdi. Bu ateşler bir sonraki gün dönümünden 3 gün öncesine kadar sürekli yanar halde tutulur ve sönmelerine izin verilirdi. Peruluların ikinci büyük güneş festivali, Arınma Bayramı olarak bilinirdi ve Eylül ayına denk gelirdi. Bu törenin amacı, halkın refahını, sağlığını ve güvenliğini sağlamak için güneşin yardımını ve hayırsever etkisini çağırmaktı. Üçüncü festival Mayıs ayında düzenlenir ve bir şükran günü hasat kutlaması iken, Aralık ayında Güç Festivali olarak bilinen dördüncü bir festival düzenlenirdi. Kuzey Amerika'nın Hopi Kızılderilileri, güneş onuruna düzenledikleri ayrıntılı festivallerde güneş tanrısını taklit ederlerdi. Taklitçi, kartal kanadı tüyleriyle çevrili disk şeklinde bir maske takardı ve bu maske, güneş ışınlarını temsil etmek için kırmızı at kılından akan tellerle saçaklanırdı. Güneş maskeleri birçok Kızılderili kabilesinin güneş törenlerinde öne çıkan bir özellikti. Tam olarak güneş festivalleri olarak sınıflandırılmasa da, ihtiyaç ateşlerinin ilginç ve sıra dışı geleneği, törenin ciddiyeti, halkın bunların etkinliğine olan inancı ve özellikle de güneşin önemi nedeniyle bu bölümde ele alınabilir. İhtiyaç ateşleri ya da bazen adlandırıldıkları şekliyle zorunlu ateşler, sığırlar arasında büyük salgın hastalıkların baş gösterdiği ve onların tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı zamanlarda yakılırdı ve bu ateşleri yakma geleneği bazı ülkelerde hala revaçtadır. Keari bu geleneği şu şekilde tanımlamaktadır. Almanya'da İskandinav kökenli insanlar arasında izi sürülebilen her yerde, ateş her zaman bir araba tekerleğinin göbeğindeki ya da bir veya iki direkte açılan deliklerdeki ahşap bir dingilin sürtünmesiyle tutuşturulur. Her iki durumda da dingil ya da makara, etrafına sarılan ve karşılıklı iki grup güçlü kuvvetli adam tarafından mümkün olan en yüksek hızla ileri geri çekilen bir iple çalıştırılır. Tekerlek hiç şüphesiz güneşin bir amblemiydi. Geç tarihli birkaç örnekte eski bir yük arabası tekerleğinin kullanıldığı belirtilmektedir. Marburger'de 1605 yılına ait resmi belgelerde, yeni tekerlekler, yeni dingiller ve yeni halatlardan açıkça bahsedilmektedir ve bunların daha önceki zamanlarda evrensel olarak gerekli görüldüğünden emin olabiliriz. Ayrıca operasyonun başarısı için bitişik evlerdeki tüm ateşlerin söndürülmüş olması ve çalışma başladığında hiçbirinde bir kıvılcım bile kalmaması gerekiyordu.
Kullanılan odun genellikle, taze kesilmiş kabuğunun kırmızı rengi nedeniyle, yıldırım tanrısı Thor için kutsal bir ağaç olan meşe ağacıydı. Bazen, özellikle İsveç'te, 9 çeşit odun kullanılırdı. Ateşin yakıtı, her hanenin kendi payına düşen saman, fundalık ve çalı çırpıydı ve genellikle iş için en uygun yer olarak seçilen dar yolun bir kısmına serilirdi. Ateş yeterince yandığında, sığırlar domuzlardan başlayıp atlarla biten ya da tam tersi belirli bir sırayla 2 ya da 3 kez zorla içinden geçirilirdi. Tüm sığırlar ateşten geçtikten sonra, her ev sahibi eve sönmüş bir damga götürür ve bu damga bazı yerlerde yemliğin içine konurdu. Küller, görünüşe göre sağlıklı etkileri uzaklara yayılabilsin diye rüzgarlara savrulur. İsveç'te ihtiyaç ateşlerinin dumanının çok faziletli olduğuna inanılırdı. Meyve ağaçlarını verimli hale getirir ve içine asılan ağların çok balık yakalayacağından emin olunurdu. İngiltere'de ihtiyaç ateşleriyle ilgili en eski kayıt, Kemble tarafından 1268 yılına ait Chronicle of Lanercost'tan aktarılan kayıttır. Yazar, bazı hayvani kişilerin, kılık kıyafetleri keşiş ama akılları keşiş değil, taşralılara sürtünme yoluyla odundan ateş çıkarmayı öğrettiklerini ve sığırlarını salgın bir zatürreden korumak için bir simulacrum priape kurduklarını dindar bir dehşetle anlatmaktadır. Bu simulacrum priape kuşkusuz güneş tanrısı Fro ya da Frikko'nun bir imgesiydi. Jacob Grimm, en azından Almanlar için tekerleğin güneşin bir amblemi olduğunu açıkça ortaya koyan ilk kişidir ve onun yazdıklarından bu yana gün ışığına çıkan sayısız olgu, vardığı sonucu fazlasıyla doğrulamaktadır. Edda'da güneşin Fagrahvel, adil ya da parlak tekerlek olarak adlandırıldığını ve takvimde güneşi temsil eden aynı güneş işaretinin aynı zamanda Gotik Hivil, Anglo-Sakson Veol, İngilizce vel kelimesinin baş harfi olan gotik çift ünsüz H'yi temsil ettiğini diğer kanıtlar arasında zikreder. Mull Adası'ndaki ihtiyaç ateşlerinde tekerlek, Kelt kullanımına göre, güneş gibi doğudan batıya doğru çevrilirdi. Grimm, tekerleğin ihtiyaç ateşinde olduğu gibi diğer Alman kullanımlarında da kullanıldığını fark etmiştir ve putperest zamanlarda sürekli olarak kutsal ve arındırıcı kurban alevinin çekirdeğini ve merkezini oluşturduğu görüşündedir. Güneş ambleminin bu şekilde kullanılmasının iki yönlü bir nedeni vardı. Çünkü bu cisim sadece göksel bir ateş kütlesi olarak değil, aynı zamanda şimşeğin doğrudan kaynağı olarak da görülüyordu. Kara bulutlar güneşi gizlediğinde, ilk arayanlar onun ışığının gerçekten söndüğüne ve yeniden alevlendirilmesi gerektiğine inanırlardı. O zaman Pramantha bir tanrı tarafından soğuk çarkta yeniden parlayana kadar çalıştırılırdı. Ama bu nihai olarak başarılmadan önce Pramantha genellikle çarktan bir yıldırım olarak fırlar ya da bazı ateş hırsızları tarafından götürülürdü. Yıldırım sözcüğünün kendisi de Almanca karşılıkları gibi Pramantha'nın silindirik ya da konik biçimini ifade eder.
Neften fırlayan yıldırımlar durduğunda ve çark bir kez daha alev aldığında fırtına sona ermişti. Yalnızca daha önemli güneş festivallerini ele alan yukarıda anlatılanlardan, paganizmin bu ürünlerinin sembolik açıdan her zaman olduğu gibi günümüzde de yürürlükte olduğu ve Hristiyanlığın putperest önemi yalnızca bu törenlerin kaynaklarına dikkat çekilmediği için gözden kaçan pagan törenlerini desteklediği ve birçok durumda gerçekten benimseyip uyguladığı açıktır. Kısacası sembolik olarak güneşe tapınma, Hristiyan kilisesinin bugün kutladığı büyük bayramların tam kalbinde yer alır ve putperest dinin bu kalıntıları, kutsal ayinleri vasıtasıyla, onları harekete geçiren ruha tamamen zıt uygulamalar ve inançlarla yeterince ilginç bir şekilde harmanlanmıştır. Güneşe tapınmanın pek çok sembolünün varlığını sürdürmesinin ve bu eski putperestlik biçimine özgü pek çok geleneğin uygulanmasının nedeni, ilk Hristiyan öğretmenlerin halkı eski ayinlerine ve adetlerine o kadar bağlı bulmuş olmalarıdır ki, uzun zamandır sevilen bu uygulamaların tamamen terk edilmesini ummak boşunaydı. Bu nedenle akıllıca bir uzlaşma sağlandı ve eski pagan gelenekleri, Hristiyan için çok iğrenç olan putperestlikten yoksun bırakıldı ve Hristiyan bayramlarına sadece anlamsız semboller ve boş şekiller olarak aktarıldı. Eski paganizm zor öldü ve Hristiyanlıkla mücadelesinde uzun ve inatçı bir şekilde savaştı. Ancak zaman Hristiyan için savaştı ve şimdi bir zamanlar pagan ibadetinde bu kadar önemli bir rol oynayan sembollerin ve şekillerin anlamı bile gözden kayboldu ve eski güçleri ve önemleri sonsuza dek kayboldu.